Bizim abi bu. <laughs> Bu. Sadece bunu ekliyoruz ama ikinci kutunun da şuradaki blues vardı. Bunu da arada takılabiliriz. Zaten bu genelde şöyle oluyor. Yani çapraz kullanılıyor genelde. Hani solo atarken şöyle bir şey yok. Yukarıdan hani yukarıdan aşağı pek yapmıyoruz. Daha çok böyle çapraz yapıyoruz. Birinci kutuyu kullanacağız. Şöyle geldi. Evet. Evet. Aynen. Gerisini siz ilk birinci kutudan istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Yalnız şurada bitecek. Bu la notası. Bir yan. Aynen. Mesela şu. Olabilir. Evet. Geliyor. Hani gibi. Sadece şimdi Lig B ise blues gamdaki şu notayı alacak. A bunu almıştı. B de bunu alacak. Evet. Burada şunu yapıyoruz. Şöyle çalayım. Bir daha çalayım.
İki defa aynı şeyi tekrar ediyoruz yani. Aynen, aynen öyle. Şimdi backing track'te de göstereyim. Çalıyorum. Şöyle. Gösteriyorum. Çaldık. İki tel, iki tel çalıyoruz. Birinci kutu çaldık. Bir daha alabilir miyim? Aynen. Sonra ikinci kutu geldik. Süper, harika. Devamı şöyle. üç, beş, iki, beş. Evet. Ondan sonra da beş, altı, yedi ve en altta yedi. Yine la'da bitti. Yo ama pardon ya, ne en altı ya? En alt, <laughs> en alt değil. <laughs> Bir alt, bir alt. <laughs> Bir kez daha çalayım. Gibi hani bunları böyle yoğura yoğura çiğ köfte hesabı.
Bu hafta o zaman hep full şey çalışayım ben böyle. Bu lickleri falan.
Kürdi gam var mesela diye geçer. Bayağı Dorian'dır bu yani. Zaten geldi bakın.
Bizim abi bu. <laughs> Çal-, çaldığımız zaman da şöyle bir şey olacak mesela bakın. Pentatoniği. Oo! Evet.